Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri, bugün sizlerle muhteşem bir tarif paylaşacağım. Çıtır çıtır burma baklavalar. Şimdi birazdan da sizlere sesini dinleteceğim. Hem yapımı çok kolay hem lezzeti gerçekten çok lezzetli. Birkaç gün sonrasında bile çıtırlığını koruyan muhteşem bir tarif. Tüm ayrıntıları ve tüm püf noktalarıyla sizlerle paylaşacağım. Şimdi sizlere çıtırtısını, sesini dinletmek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli, çıtırtısını bir hafta sonrasına bile saklayan bir tarif bu. Tüm ayrıntıları ve tüm püf noktalarına uyarsanız hatasız bir tarif diyebilirim. Evet, şimdi yapım aşamasına geçelim. 2 adet yumurtamız var. Ben bugün hamur yoğurma makinesinde yapmak istiyorum. 2 adet yumurtamı alıyorum. Daha sonra 1 su bardağı sütüm var. 1,5 su bardağı su kullanıyorum. 1 kiloluk baklava tepsisine tam ölçü geliyor. Şöyle 2 yemek kaşığı sirke, hiç problem değil. Elma sirkesi, üzüm sirkesi hiç problem değil. Kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı sirkemi de ilave ettim. Şöyle 150 gram tereyağı eritmiştim. Tereyağı da ekledim. Margarin de kullanabilirsiniz. Şöyle bir karıştıracağım. Bir parça tuz ekleyin lütfen. Ben videoda çekmeden kullandım. Videoda kaydetmemiş. Unumuzu ve kabartma tozumuzu da ilave edelim. Bir pakette kabartma tozumuz var. Yaklaşık 1 kilo unu aldı. Bu arada unumuzu lütfen kaliteli bir un kullanalım. Baklavalık, özellikle baklavalarda baklavalık böreklik un kullanırsanız çok daha iyi sonuçlar elde edersiniz. Hamurumuz özlü bir hamur olmalı. Hamur toparlandıktan sonra 10 dakika elimizle yoğuruyorsak 10 dakika lütfen yoğuralım.
Bu arada ben video kaydettiğimi zannettim. Kaydetmemişim. Hamurumuzu çift bezelere bölüyoruz. Yaptığınız bezeler sizin tabii ki de hani açabildiğiniz tezgahınıza bağlı olarak ayarlayabilirsiniz ama 12, 14, 16 bezeye kadar çıkabilirsiniz. Bezeleri gördüğünüz gibi pasta tabağından bile bir küçük açıyorum merdane ile ama nişastayla açıyorum. Burada nişastaya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle kahve fincanı, yani Nescafe fincanı büyüklüğünde açıyorum ve bir kenara alıyorum. Daha sonra tepsiye dizeceğim. Aralarına da poşet geçirerek, yani kurumasını engellemek amaçlı üzerine streç film veya buzdolabı poşeti arasına ekleyerek kaldırabiliriz. Gördüğünüz gibi tepsiye aktardım. Burada en önemli püf noktalarından biri de budur. Nişastayla küçük küçük açıp daha sonra en az bir saat buzdolabında bekletmektir. Gördüğünüz gibi ben de tepsime koyup kaldırdım. 4 su bardağı, pardon 4,5 su bardağı şekerim, 5 su bardağı da suyum var. Yani şerbeti hazırlarken suyu yarım bardak daha fazla ekliyoruz. Tabii bu ölçüyü arttırabilir veya eksiltebilirsiniz. Bir parça da limon suyu ekleyip kaynamaya göndereceğim. Kaynamaya başladıktan sonra yaklaşık 15 dakika sonra ben kapatıyorum. Tabii kaşık testi de yapmak en doğrusu. Kaşıktan son damlalar zor damlıyorsa kıvamı olmuş demektir. 1 su bardağı sıvı yağ, bir pakette 250 gram da tereyağı eritmeye de aldım. Şimdi bezelerimin ikisini üst üste koyacağım ama aralarına da bolca nişasta ekliyorum ve açmaya başlıyorum. İki bezeyi bir arada açacağız. İlk aşamalarda lütfen altını üstüne getirerek açalım. Yani iki yufkayı bir alttan bir üstten olacak şekilde Açmaya başlayalım. Çok kolay açılıyor. Eğer güzel dinlendirirseniz gerçekten açıldıkça da açılan bir yufka oluyor. Yani hamur oluyor. Bunu ister bugün yapacağımız gibi burma baklava, isterseniz saray sarması, isterseniz normal baklava da yapabilirsiniz tabii bu hamur ile. Gördüğünüz gibi açıldıkça açılıyor, açıldıkça açılıyor. İnceltebildiğiniz kadar inceltin. İki yufka bir arada oluyor. İki yufkanın da inceliğini düşünün. İnceldikçe inceliyorlar. Aradaki araya serdiğimiz, araya serptiğimiz nişasta da iki yufkanın da pişerken özellikle tel tel ayrılmasına sebep olmuş olacak. Adeta tül tabirini kullanabiliriz herhalde. Tül gibi açılmış olacak. Gördüğünüz gibi sizlere de açılabileceğini de göstermiş oldum böylelikle. Ben devam ediyorum açmaya. Tabii bu arada katlanmalara da dikkat edelim. Evet. Açabildiğimiz kadar açtıktan sonra ince çektiğimiz cevizimiz var. Cevizimizi de serpiyoruz. Cevizi de serptikten sonra ince bir oklamam var. Bu burma baklava için almıştım ben. İnce baklavama sarıyorum. Yufkamın sadece yarısını sarıyorum. Çok sıkı sarmanıza gerek yok. Çok sıkı sarıp da birbirine yapışmasını engelleyelim. Normal bir şekilde saralım. Daha sonra her iki köşeden de birleştirme yapacağız. Şöyle sıktıktan sonra oklavamızı da çıkartalım. Şimdi diğer taraftan sarmaya başlayalım. Bu arada malzeme listesini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan kolaylıkla not edebilirsiniz.
Tepsiye yerleştirirken de lütfen biraz aralıklı yerleştirelim. Yani oklavada sıktığımız gibi değil, birleştirdiğimiz ya da büzdüğümüz gibi değil, biraz açalım. Şimdi tekrar yapıyorum. Gördüğünüz gibi iki bezenin arasına bir iki yemek kaşığı nişastayı alıp açmaya başlıyorum. Dediğim gibi iyi dinlenen hamur, iyi yoğrulan hamur alabildiğine açılıyor. Dediğim gibi sizlere videonun ilk başında da dinlettiğim gibi çıtırlığını, tazeliğini de eğer ki fırında iyi pişirirseniz, pişirmesini iyi yaparsanız çıtırlığını da tazeliğini de günlerce koruyor. Tabii günlerce kalabilirse diyelim. Çünkü çok lezzetli bir baklava. Deneyen herkesten deneyimlerini yorum kısmında bekliyor olacağım. Sizlerin deneyimleri yeni deneyecek arkadaşlar için çok çok önemli. Burma baklava ile ilgili daha önceden de bir tarifim var. Binlerce kişi denedi ve binlerce kişi çok çok teşekkür aldım. Onu da deneyebilirsiniz. O da farklı bir tarif. O da kolaylıkla yapılabilecek. Onu da oklava kullanmıyoruz. Oklava kullanmadan yapılan bir tarif. Onu da deneyebilirsiniz. Onda da çok olumlu sonuçlar aldığımızı yorumlara bakarsanız görürsünüz. Evet, şimdi cevizimizi de serpelim. Bu arada ceviz, fındık, fıstık hangisini kullanmak istiyorsanız onları kullanabilirsiniz tabii ki. Bazı kesimlerde hiç içerisine böyle ceviz, fındık, fıstık eklemeden de yapıyor. Sizler de hiçbir şey eklemeden de sadece baklavayı da kullanabilirsiniz.
Evet. Tepsime yerleştirdim. Dilerseniz benim yaptığım gibi tepsiye dizdikten sonra kesim işlemini gerçekleştirin. Dilerseniz de tepsiye yerleştirmeden de kesme işlemi yapabilirsiniz. Şimdi erittiğimiz tereyağı ve sıvı yağı üzerine döküyoruz. Her yerine ulaştığını lütfen görelim. Kuru yer kalmasın. Burada önemli püf noktalarından biri tereyağı ve sıvı yağın bazen çok fazla değil mi diye soranlar oluyor. Hayır, çok fazla değil. Gerçekten hem tel tel ayrılmasını hem kıyır kıyır olmasını sağlayan malzemelerden biri de bu. Bol bol bu tereyağı ve sıvı yağ karışımıyla pişecek. Şimdi 180 derecelik fırına gönderelim. Şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak olacak şekilde şerbetleyelim. Bu arada soğuk fırına göndermiyoruz. Daha önceden 180 derecelik fırında ayarlayalım. Şerbetini de hemen çekiyor. 1 saat sonra servise hazır olmuş olacak. Şerbet ölçüsü de tam geliyor. Gerçekten çıtır çıtır bir baklava, çıtırlığını da tazeliğini de dediğim gibi günlerce uzun süre koruyor. Sizlere tekrar sesini dinletmek istiyorum. Deneyen herkesten deneyimlerini yorum kısmına bekliyor olacağım. Videomu buraya kadar izlediyseniz bana desteğinizi hissedebilmem için yorum kısmına bir emoji, bir de beğen tuşuna basarsanız beni çok çok memnun edersiniz. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.